Merhaba arkadaşlar. Hmm, Bu benim ilk videom. Ben Barış, adım Barış. Bugün sizlere ilk videom olduğu için pek bir şey yapmayacağım. Sadece Iron Golem ve hmm, Kardan Adam'ın yapımını göstereceğim. O Kardan Adam'la Iron Golem mesela size saldırmaz. Sizi korur daha doğrusu mesela. Size saldırmaz, canavarlara falan saldırır. Survival'dayken yaparsanız mesela bence yararlı olur. Hatta gösteririm ben size. Şimdi yapmaya başlayayım ben. Hmm. Öncelikle demir blok alacağız. Şöyle. Bir de kar bloğu alacağız. Ve de şu bal kabağından alacağız. <clears throat> Böyle şöyle bir de bu şekilde koyuyoruz. Üstüne de bunu değil, bunu koyacağız, bal kabağını. İşte Iron Golem. Bakın gördüğünüz gibi hemen de şey yapıyor. Mesela Game Mode sıfıra geçiyorum. Bakın bize saldırmıyor. Gördüğünüz gibi. Bize saldırmaz zaman canavarlara saldırır. Şöyle bir zor yapsın. Neyse. Mesela. Bakın. Bakabilirsiniz. Şöyle bir canavar gelsin. Gelin. Gelin. Bir dakika. Neyse, Game Mode'dan yumurta. Mesela ne olsun? Zombi olsun. Böyle gördüğünüz gibi işte hepsini teker teker öldürdü. Bizi koruyor falan. Her neyse, şimdi kardan adamı göstereyim. Kardan adam da ıı, şey yapar. O da mesela o da bizi korur ama bu da böyle oluyor bu arada. Şöyle şu şekilde. O da bizi korur ama o kar topu atıyor yani. Çok fazla bir güç şey yapmıyor. Şöyle bir mesela göstereyim. Bak bakın mesela gördüğünüz gibi. Survival'da çok işinize yarar bence bunlar. Bakın bakın görüyorsunuz. Aa, öldü. Her neyse işte arkadaşlar böyle yapılıyor. Pardon. Hmm, bu gelecek serilerde kendime mesela Survival falan çekeceğim. Hexxit Survival gibi serilerden çekeceğim.
Evet, bu kadar videom işte. Abone olmayı unutmayın. Bu arada çektiğim video programının adı Fraps. Normalde bu e, bazı gezginlerden falan indirdiğinizde yirmi dokuz saniyelik olurdu. Ama bu şey oluyor. Tam sürüm, yani sınırsız, yani istediğiniz kadar çekebilirsiniz. Size indirme linkini atacağım. Evet, atarım. Her neyse arkadaşlar, bu kadar. Açıklamada linkini vereceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.